Sevgili izleyenler, yaz geldi. Fazla kilolarından rahatsız olanlar bölgesel zayıflama yöntemleriyle bu kilolardan kurtulmaya çalışıyor. Sizler için konuyu araştırdık ve uzmanlarla konuştuk.
Fazla kiloları vermek maalesef kolay olmuyor. Uzmanların kapısını çaldık ve yaz tatili öncesi zayıflamanın yeni yollarını konuştuk.
Lipoglaze son günlerin ağrısız, sancısız, en güvenilir bölgesel zayıflama yöntemidir. İlk önce işleme konsültasyon yaparak başlıyoruz. Kişiden kişiye değişiyor. Var olan bölgedeki yağların ölçümüyle başlıyoruz bu işleme. Daha sonra hastamızı tartarak devam ediyoruz. Var olan bölgeye ilk 5 dakika hasta bir ısı, sıcaklık hissedecektir. Bunun sebebine gelirse var olan bölgedeki yağları tek bir noktaya toplayıp daha sonraki 5 dakikada geri kalan bütün seans boyunca -10 derecede o bölgeyi dondurarak karaciğer yardımıyla da dışarı atacaktır. Kaç seans olacağı kişiden kişiye değişir. O bölgedeki yağ ölçümünü gerçekleştirdikten sonra ancak buna karar verebileceğiz. 18 yaşından büyük ve sağlık problemi olmayan herkese Lipoglaze yöntemini uygulamamız mümkündür. Bazı gruplarımız vardır ki bunları uygulamamız mümkün değildir. Bunların içerisinde kalbinde stent olanlara, midesinde kelepçe olanlara, karaciğer rahatsızlığı olanlara, çünkü karaciğer yardımıyla dışarı atıldığı için bu yüzden karaciğer rahatsızlığı olan hastalarımıza uygulamamız mümkün değildir.
Firma sağlıklı yaşamı toplumumuzun ayağına götürmeye devam ediyor. Lordship Lane'de kısa süre sonra yeni bir sağlık ve güzellik merkezi hizmete açılıyor.
Lipoglaze'in sonuçlarına gelirsek kişiden kişiye değişiyor. Minimum %25 ila %70 oranında etkisi görülmesi mümkündür. Eğer kişinin metabolizması güzel çalışıyorsa 4 hafta içerisinde hemen etkisini gösterecektir. Malum önümüz yaz, biz bu işlemi hem baylara hem de bayanlara uyguluyoruz. Eğer kilo vermek istiyorlarsa güvenilir bir şekilde Hackney Şubesi Esta Hair'e uğramadan gitmesinler diyoruz. Bu arada izleyicilerimize yeni bir müjde vermek istiyorum. Esta Hair yeni şubesiyle 488 Lordship Lane'de hizmete açılacaktır çok yakın zamanda. Lordship Lane şubemizde de aynı öbür şubemizde olduğu gibi, Enfield ve Hackney şubemizde olduğu gibi aynı işlemler orada da yapılacaktır. Fakat Lipoglaze sadece Hackney şubesinde olacaktır.
Hem sağlığını hem de güzelliğini düşünenler, harekete geçin ve fazla kilolarınızdan kurtulun.
There's a riddle I'm not in on, 'cause the wolves howl to moon, and she never answers back.